Neydi size? bir üç iki dört gibi mi?
Tabii tabii kredili kredili yok. Ee, okula girdiğimde bir üç iki dört vardı. Ee, sonra bir ay içinde kredi sisteme geçti ve ben geçemedim derslerimi. Çünkü ikinci sınıfta bayağı okulu bırakma noktasına geldim. Çok koptum. Yani psikolojik açıdan iyi bir dönemim de değildi. Dolayısıyla çok az ders geçebildim. Böyle birinci sınıftan kalan iki dersimi geçtim. Bir de ikinci sınıftan bir ders geçtim. Bayağı kötü bir dönemdi. Ee, sonra üçüncü sınıfta ikinci sınıfın derslerini aldım. Biraz toparladım. Ee, dördüncü yılımda üçüncü sınıfın derslerini aldım. Bayağı toparladım. Beşinci yılımda dördüncü sınıfın derslerini aldığımda maalesef dördüncü sınıftan dört tane dersi alamadım. Ya da pardon iki tane dersi alamadım. Evet.
Nasıl tamamladın onu?
Dolayısıyla okulumun e, yani kredi sisteme tabi olduğumuz için altta ders kaldıkça e, bir sonraki sınıftan bazı dersleri alamıyorduk. Dolayısıyla beşinci sınıf geldiğinde sezona başladığımızda altıncı seneye uzadığı belli olmuştu okulumun. E, ama sonrasında kim hatırlamıyorum, yani bir arkadaşımız kazanılmış hakka dayanarak idare mahkemesinde okula dava açtı. Yani biz aslında e, kredi sisteme tabi değildik. Benim tüm dersleri almam lazım diyerek kazanılmış hakka dayanarak idare mahkemesinde yürütmeyi durdurma talepli bir dava açtı. O açınca biz de hepimiz açtık ve bize e, sınav hakkı verdiler ve bir anda dördüncü sınıfta alamadığım dersleri de bana verdiler. Yani bir iki ders diye hatırlıyorum.
O kişiyi çok merak ettim ya. Şimdi baro başkanı diyormuşsun.
Valla
Baro başkanı oldu. <laughs>
valla biz de cesurmuşuz. Ya ben, ben de gittim açtım yani. Hiç düşünmeden direkt gittim açtım. Ve e,
Ama bu çok önemli bir şey. Ya bu bile müthiş bir şey ya. Sen böyle idare mahkemesine kazanılmış haktan dava açıyorsun, kazanıyorsun ve erken mezun oluyorsun aslında.
evet evet yani bir anda e, benim ders sayım on dokuz oldu. Beşinci yılımda dördüncü sınıfın tüm derslerini aldım. Ve mezun olabilecek duruma geldim bir anda. Mucize oldu ve önüme bir tepsi geldi ve e, onu bir şekilde kırmadan götürmem gerekiyordu. Ee, çok orada da taktiksel hareket ettim ve bazı dersleri çalışmayarak büte bıraktım, bütünlemeye bıraktım. Çünkü hepsini birden çalışsam çok daha fazla dersim kalacaktı. Dolayısıyla taktik yaptım. Birkaç tanesini, örneğin miras hukukunu bütünlemeye bıraktım. Bir iki dersi daha bütünlemeye bıraktım. Sonrasında gerçekten tam da planladığım gibi sadece benim bıraktığım dersler kaldı bütünlemeye.
Ee, ve onları da verip beşinci yılımda bir şekilde bir mucizeyle, yani Nisan ayında hiç böyle, Mart ayında hiç böyle bir plan yokken Nisan ayının ilk haftası alamadığım derslerin vize sınavlarına girip sonrasında bir anda Eylül ayında mezun oldum.
Mezun oldun ve avukatsın.
Mezun oldum ve evet, avukatlık yapıyorum şu an. Bilmeyenler için avukatlık yapıyorum. Ankara'da kaldım. Aslında Fethiye'den geldim en başta söylediğim gibi. Ankara'da kaldım ama e, aradım yani aray arayarak kaldım. Ne yapmam gerektiğini e, araya araya buldum. Dolayısıyla bir kişinin ne yapacağını ve kendini bilmesi önemli bir şey yani vakit kaybetmemesi açısından. Sen mesela öylesin. Serbest avukatlık e, yapmak istiyor musun mesela? Hep öyle biliyorum ama doğru mu?
Tabii tabii. Ben hep serbest avukatlık. Yani avukatlığa başlarken de öyleydi. Devamında da hep benim planım hep öyleydi.
Yani sen ba- başka bir yerde staj yaparken dahi kendi büronu açacağın belliydi yani. Başka bir avukatın yanında çalışmak istemiyordun zaten.
Ya bu konuda çok şeyim vardı, kararsızdım.
Ben de işte şey
Ama hedefim hep gerçekten şey, kendi büromu açmaktı.
işte ben çok ciddi vakit kaybettim ne istediğimi bulana kadar. Yani şu anda bir şirkette çalışıyorum, özel bir şirkette. Ee, ama bunu bulana kadar çok ciddi bir e, vakit geçti. E, stajımda icra ağırlıklı çalıştım. Sonra e, ruhsatımı aldım. Ruhsatımı aldıktan sonra bir büroda dava ağırlıklı çalıştım. Sonra askere gittim. Ee, çok şanslıydım. Askeri hakimlik yapma şansına eriştim. Bir sene işin ceza tarafını da gördüm. Böylece döndüm, kendi büromu açtım. Serbest avukatlığın ne demek olduğunu gördüm. Üç buçuk yıl. Ee, ondan sonra da şu anki çalıştığım kurumsal bir şirketteki e, pozisyona eriştim. Ama bunları yaparken deneye deneye buldum. Yani serbest avukatlık bana ne kadar uygun, e, müvekkil idaresi ne kadar uygun, avukatlık hiçbir zaman sadece avukatlık değil, sen de biliyorsun.
Evet.
Kendim için doğru yolu bayağı altı yedi yıllık bir, yani mezun olduktan yedi yıl sonra bulabildim.
Şunu soracağım.
Ama Ankara, ha, evet.
Şimdi e, sonuçta çalıştığın kurumsal şirkette iyi bir pozisyonda çalışıyorsun. Sonuçta yükselerek ilerliyorsun.
Hı hı.
Ankara hukuklu olmanın bir ayrıcalığını gördüm. Ayrıcalıktan kastım e, bir pozitif ayrımcılık olarak değil. Hakikaten Ankara hukuk mezunuyum demenin artısını gördün mü?
Ya gördüm. Ee, gerçekten bir kere sadece, sadece bu işte değil, bence her yerde iyi hissettiriyor.
Nasıl bir his ya da?
Yani e, insanların gözündeki o e, ışıltı diyeyim yani. Çok çok büyük bir şeyden bahsetmiyorum ama o farkı insanların gözündeki görebiliyorsun. Değerli bir şey. Özel özel bir okul olduğunu biliyorum. Yani birçok okulumuz değerli. İstanbul'da öyle, Galatasaray öyle, Bilkent öyle. Birçok okulumuz zaten çok değerli. Ankara Hukuk'ta ama hani o sıralarda olmak benim benim için özeldi. Kolay bir okul değildi. Ee, yani doğru kelime nedir bilmiyorum ama hikayesi olan, ağırlığı olan, bence insanın kaderini değiştirebilecek, etki edebilecek bir okul. Dolayısıyla ben hani Ankara hukukluyum derken çok gururlu ve iyi hissediyorum. Onu söyleyebilirim kesinlikle. Meslek hayatımda da etkisi oldu mu? Ee, bence ne kadar iyi avukat olduğun konusunda e, Ankara hukuklu e, olmandan ziyade mesleki anlamda kendini ne kadar geliştirdiğin daha önemli diye düşünüyorum. Yani okulda görmediğimiz birçok şey şu anda hukuki anlamda bizim önümüze gelmeye başladı. Yani bilişim hukuku o dönemde yoktu mesela. Kişisel verilerin korunması o dönemde yoktu mesela. Belki işte enerji hukuku o dönemde e, bu denli aktif ve bu denli e, regüle bir e, hukuki dal düzenlemeye tabi e, bir e, durumda değildi hukuken. Dolayısıyla baktığımızda e, okul bittiğinde bitmiyor hiçbir şey. Asıl o zaman başlıyor. Dolayısıyla Ankara hukuklu olmak güzel ama e, ona uygun şekilde de o nosyonu e, mesleki hayatta doğru kullanmak gerekiyor. Ama genel olarak iyi hissettiriyor tabii. Bence e, bana artısı olduğumu e, işe girişlerimde evet etkili oldu.